Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ama bu sefer saçma kupa kasma oyunu değil. Çünkü en sonki videoma baktığımızda çok saçma olmuştu harbiden. Ben birazcık fazla <laughs> sinirlenmiştim. Neyse. Bana ne? Neyse, boş verin. Ben direkt bu oyunun bir sesini kısmak istiyorum. Bu ne lan? Bu ne? Yeter lan oğlum, yeter bak. Oyun sesinden videolara baktım. Oyunun sesi sayesinde yemin ederim kendi sesim çıkmıyor ya. O kadar saçmalık mı var ya? Bu videoyu çektikten sonra tabii ki Brawl Stars, özür dilerim ama sonra sesini açacağım. Arkadaşlar, bu arada Mega açıyorum. Sonunda. Ama daha 140. Neyse, çok abartmayalım şimdi. En son ben Piper'la oynamıştım. Çünkü dün arkadaşımla Piper oynadık. Öyle bir şeydi işte, neyse. Öyle işte, ne yapayım ben. Oha. Lan arkadaşlar, 30'a geldik. Oh, biz bu gidişle burayı bitirdik. Bitireceğiz yani, çok az kaldı. Çok. Oğlum, 73 elmas ne ara yaptım lan ben? Bu ana hesabım lan. Evet, ana hesap. Bir dakika ya. Sana fazla biriktirdim birader. Ama bir şey almak istemiyorum. Çünkü kardeşimden daha fazla elmasım yok. O yüzden hemen kupa kasmaya başlayabiliriz. Şimdi ne seçsek? Dur bakalım bir. Ya da yok ya, dur. Ben buldum abi. Ben Genji seçeceğim. Kenji ile oynayamazsam da bana ne? Ben başka karakter seçeceğim. Bakalım buna göre var mı? Var mı? Şimdi çok fazla. Şimdi XP kasmaya başlayabiliriz. Biliriz ne lan? Bir dakika. Tövbe tövbe. Neyse, boş. Ya hadi biz kupa kasmaya başlayalım.
He tamam, bu kadar. İyi. İnşallah yenerim yani. Şu biliyorum ben yine çok fazla kişi yenemeyeceğim için. Yani bilmem. Bak geliyor manyak ya. Lan oğlum bak. Seni dur bir dakika. Ben bir taktik. Şuradan gideceğim. Şu Allah. Sonra şurada Bibi vardı. Hatırlıyorsam Bibi değilmiş. Hayır, hayır ya. Abi adamı öldürecektim ya. Boş edemiyorum yani. Lan bekleyin lan. Bu sefer hazırlıklıyım. Sonra daha güzel oynuyorum. Bu sefer oha ama ya 12. kademede de dünya şöhreti gelemez ya. Lan yuh. Arkadaşlar gerçekten Brawl Stars beni sevmiyor. Yemin ederim. Supercell bunu kaldırır mısın? Allah aşkına 12. kademede nasıl geliyorsun sen ya? De bir. O da kötü. Yani anladınız siz. İnşallah anlamamışsınızdır. Allah. Anne. Anne gelme. Savaşın oğlum siz. Ben gidiyorum. Beni rahat bırakın. Benim bir suçum yok. Ben bir şey yapmadım. Siz orada kavga edin. Ne istemiyorum bir şey. Bo git. Ben burada yokum. Kılıcım gözüküyor olabilir ama ben burada yokum. Bak. Kılıcım dışarıda. Kılıcım var. Kocaman hem de. Şimdi seni öldürmeye geliyorum. Manyak. Yeah boy. Bunu da aldık. Güzel, güzel. Güzelce şimdi oynamaya başlayabiliriz. Hoppa. Arkadaşlar bu beni birazdan öldürecek sanırım. Bak çok eminim. Hadi lan yes la. Ulan sonunda lan. Kazandık arkadaşlar. 10 kupa verdi manyak ya. Lan 10 kupa ne bu? Gerçi tekrar oyunu yapsam. Zaten tekrar oyna niye yapmıyorum ki? Benim bir sorunum var aslında. O Supercell'in değil. Benim bir sorunum var aslında. Supercell, ben Supercell'e sorunum olduğu için kızıyorum. Anladınız mı? Buraya kadar anladınız mı kardeşim?
Hadi be. 2 saatte kırılıyorsun. Haydi bismillah. Burada birisi yok zaten belli. Aman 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 aman. Stü abicim bak ben sana bir şey yapmadım. Ben sana bir şey yapmadım oğlum. Ben sana bir şey... Lan oğlum ben sana ne yaptım ya? Yeah. Arkadaşlar birazcık sinirlenmiş olabilir miyim? Ama bak birazcık. Yani çok fazla değil, birazcık. Birazcık anladınız mı? Birazcık. Çok sinirlenmedim yani. Birazcık sinirlendim. Oğlum birazcık dediğime bak lan, oyundan çıktım yanlışlıkla. Bu ne ya? Benden daha sinirli oynayanlar vardı neyse. Onları şimdi işe katmak istemem. Arkadaşlar inşallah bugüne kadar güzel bir gün geçer sinirlenmeden. Dediğim an. Gelen oyunculara bak da oğlum ya Gale şey değil mi de lan oğlum bir dur. Benim sana ne zararım var? Manyağa bak ya. Ben sana bir şey yapmadım. Benim kılıcım var, ağlama. Bu sırada 2 saniye sonra kılıçla Genji'yle ölen ben. Bibi, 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 Bibi yardım edin Bibi. Allah. Lan oğlum Spike ne alaka burada? Ben burayı boş zannediyordum lan. Herhalde burada yoksunlar değil mi? İnşallah burada yoksun. Burada yoksun değil mi? Burada yoksun değil be. Lan oğlum Juju var ya. Gelme. Bak gelme. Lan sana ne diyeceğim ben daha, gelme ya. Lan beni bir rahat bırakın be, salın beni ya. Lan benim size ne zararım var? Ben hiçbir şey daha hiç kimseye öldürmedim. Burada değilsiniz değil mi? Oh, boşmuş. O zaman burada beklemece. Şuradan çıkarsa ben tırsarım onu. Şurada gösterdiğim yer şurasını de şuradan çıkarsa daha tırsarım. <gasps> Amanin göründük ya lan. Hayır, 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 hayır. Gelme lan, gelme oğlum, gelme, gelme. Oha mı ya? Lan ultisine ölen de ben ne diyeyim ya?
Geri zekalıyım yemin ederim. Birisinin az önce ben ultisini öldüm. Geri zekalı gibi. Tekrar oyunu yapacağım. Bu ne ya? Lan hiç kimse ya böyle karakterler çıkmıyor. 12. kademede yani şu kadar karakter çıkıyorsa ben ne diyeyim ya? Leon bir az önce gördüm. Leon şeymiş lan. Elmasta. Lan bir de geri gel ya, çıkın gidin birader, siz bizden diyorum. Benden ne istiyorsunuz lan? Bak yine saçma sapan bir kupa kasma videosu olacak bu. Ondan sonra şey olacak. Orada hiç kimse yok bence. İnşallah. Dedim ve Miko geldi. Lan oğlum yeter bak. Yeter bak yeter. Neyse şurası şu anda benim kontrolüm altında oldu. Miko da gelmiyor. Monkey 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 monkey. Monkey ne oluyor, ne oluyor ulan? 12 değil miydi lan o? Oğlum ya. Uf. Vallahi Miko'yu da öldürdü la. Ay yandık. Elmasta. Elmasta olan şey geldi. <gasps> Çok korkuyorum. Yardım. Ah, hayır hiç kimse yok. Savaşma vakti geldi Kenji. Ne bakıyorsun oğlum sen? He? Ya versene oğlum. Dur. Saldırma lütfen. Saldırma. Ben sana geleceğim. Bir tane vuracağım sadece. Abi tamam özür dilerim. Abi niye alkış yapıyor? Tamam ben kendimi öldüreceğim. Şaka lan şaka. Gel lan buraya. Aa, hayır ya. Abi özür. Keşke kendimi ya keşke kendimi zehirli şey yapsaydım ya. Ezan da okunuyor şimdi, söylemem neyse. Ooh yeah.
Lan oha ya. Lan çok az kalmış var ya aslında. Yapsaydım bitmişti. Zaten bu 50'de bonus ödüllerde 1600 yapacakmışız da. Oo, çok fazla. Evet, bu arada çok fazla. Garanti fazla. Garanti fazla. Garanti BBFA'dan garanti fazla. Minecraft 11 güncellemesiyle birlikte gelen Java 1.21 güncellemesinin yanı sıra ondan sonrasında Adal'ın, ben ne anlatıyorum? Oğlum biz Minecraft'ta ne ara geçtik lan? Biz Brawl Stars oynuyorduk. Brawl Stars oynuyorduk. Çok belirti bir Brawl Stars hem de. Neyse. Her neyse. Gelin bakalım. Oğlum karakter kalmamış. Ben şimdi hangi karakteri seçsem saçma sapan işler çıkıp beni yine öldürecek. O yüzden ben güçlü bir karakter seçeceğim diyeceğim de yok. Yok. Yani. Andalu. Angelo. Tıt tıt. Lan Tom ve Jerry'de bak o Tom ve Jerry değil de konuşan Tom'daki bu Angelo mu yoksa Brawl Stars'taki Angelo mu? Ben ne anlatıyorum? Benim birazcık beyin kafa gitti. Yemin ederim gitti. Nerede? Tamam, bu sefer ciddi oynamamız lazım. Yoksa bitti. Ama ne seçeceğimi bulamıyorum. Ciddi dedikten sonra 2 saniye sonra bulamıyorum. Kit. Ana, kit seçsek ne olur ki? Aga be, bunu niye alamıyorum ya? Ya oğlum 73 elmasım. Bir dakika, 73 elmasa kaç tane eklersek 79 olur. Dın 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 dın. Bulamıyor. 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 Şaka yaptım. Buldum. 7.3 günce. Ya ben ne saçmalıyorum, yeter ya. Vallahi yeter ya. Tamam 7. Ay 7 diyorum. Oğlum bak yine geldi aklıma 7 diye ya. 6'ymış. Lan ben 6 elması nereden bulayım şimdi? Çilingir kit.
Çilingir Kit. Benim ol. Benim ol. Lütfen benim ol. Benim ol. Benim o. Senin değil. Ne? Kit Box. Ben yanlış okudum, bir dakika. Kit Bo B U X E R. Tamam. Kit B U X R Altın pençe. Bu ne? Kit Bu B U X R Kara pençe. Ne farkı var lan bunların? Allah aşkına ne farkı var diyeceğim. Fark falan varmış. Neyse ben kit seçeceğim. Neden mi? Çünkü ben geri zekalıyım. 35 kademelilik bir karakterle birlikte oynayacağım için ben bir geri zekalıyım. 35 kademelik bir karakterle oynayınca karşıma çıkan karakterlerin bilinmedik bir sürü bilinmedik manyak karakterler olacağımı bildiğim halde kit 35 kademelik kit seçiyorum. Ben böyle işin mesela bak ben dedim size, ben dedim ben aslında benim kendime de demem lazım. Ben niye bunu seçiyorum? Lan oğlum 35 kademelik kitle ben oynarsam böyle kişiler çıkar. Birazcık kafayı çalıştırmam lazım harbiden ya. Abim bir dur ya. Lan bir daha yeni başladım, bir dur ya. Lan bir dur ya. Ulan bir dur, bir dur bak. Ağzına edeyim senin ağzın. Ya. Yok arkadaşlar, ben oyun videosundan bıktım bak. Oğlum telefon ters dön. Ya. Lan telefon ters ha. Üf, o kadar kastık. Boşa gitti bütün kupalar ya. Ya arkadaşlar bay bay. Ben bir daha kupa videosu falan kasmıyorum. Kupa videosu. Ya bak gerçekten beyin gitti. Ben bir daha kupa videosu yapmayacağım. Yemin ederim bak. Yaparsam beyinli değilim ya. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. İnşallah size böyle karakterler çıkmaz. Vallahi bana çıkıyor zaten, ben bir bok oynayamıyorum. Tövbe.